Bediüzzaman kimdir? Bediüzzaman Said Nursi 1878'de Bitlis vilayetine bağlı Hizan ilçesi Nurs köyünde dünyaya geldi. Çocukluğunda çevresindeki medreselerde eğitim gördü. Kendisinde görülen harikulade zeka ve hafıza sebebiyle önceleri Molla Said'i meşhur diye tanındı. Daha sonra zamanın harikası ve benzersizi anlamında Bediüzzaman ünvanıyla şöhret buldu. Allah birdir, başka şeylere müracaat edip yorulma. Kendini beğenen belayı bulur, zahmete düşer. Kendini beğenmeyen sefayı bulur, rahmete gider. Sevdası büyük olanın imtihanı da büyük olur. Acaba sırf dünya için mi yaratılmışsın ki bütün vaktini ona sarf ediyorsun? Bak kardeşim, birisi seninle bir dilim ekmek paylaşırsa yahut elmayı bölüşürse, eğer yarıdan fazlasını kendine alırsa o kişiyle sakın arkadaşlık yapma. Nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez. Biz muhabbet fedaileriyiz. Husumete vaktimiz yoktur. Güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen hayattan lezzet alır. Böyle dehşetli, korkunç bir asırda insanın en büyük meselesi imanı kurtarmak veya kaybetmek davasıdır. Ben nefsimi herkesten ziyade nasihate muhtaç görüyorum. Zaman gösterdi ki cennet ucuz değil, cehennem dahi lüzumsuz değil.
Dünyevi bir lezzette çok elemler var. Bir üzüm tanesini yedirir, 10 tokat vurur gibi hayatın lezzetini kaçırır. Kardeşlerimden rica ederim ki, sıkıntı veya ruh darlığından veya titizlikten veya nefis ve şeytanın desiselerine kapılmaktan veya şuursuzluktan arkadaşlarından südur eden fena ve çirkin sözleriyle birbirine küsmesinler. Ve haysiyetime dokundu demesinler. Ben o fena sözleri kendime alıyorum. Damarımıza dokunmasın. Bin haysiyetim olsa kardeşlerimin mabeynindeki muhabbete ve samimiyete feda ederim. Çaresi bulunan şeyde acze, çaresi bulunmayan şeyde ceza iltica etmemek gerekir. Dünyanın lezaizi zehirli bala benzer, lezzeti nispetinde elemi de vardır. Haksızlığı hak zanneden adamlara karşı hak dava etmek, hakka bir nevi haksızlıktır. Kendini beğenen belayı bulur, zahmete düşer. Kendini beğenmeyen safayı bulur, rahmete gider. Her şeyi maddiyatta arayanların akılları gözlerindedir. Göz ise maneviyata kördür. Ey kardeşlerim, dikkat ediniz. Vazifeniz kutsiyedir. Hizmetiniz ulvidir. Her bir saatiniz bir gün ibadet hükmüne geçebilecek kıymettedir. Biliniz ki elinizden kaçmasın. Her söylediğin doğru olmalı. Fakat her doğruyu her yerde söylemek doğru değildir. Her şey kader ile takdir edilmiştir. Kısmetine razı ol ki rahat edesin. Şu alemde müminin mümine karşı en büyük yardımı dua iledir. Rabbim dualarınızı kabul etsin inşallah. İmana gel ki elemden emin olasın. Kadere teslim ol ki selamette kalasın. Ey nefsim, kalbim gibi ağla ve bağır ve de ki faniyim, fani olanı istemem. Acizim, aciz olanı istemem.
İman hem nurdur hem kuvvettir. Hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir. Hakiki zevk ve elemsiz lezzet ve kedersiz sevinç ve hayattaki saadet yalnız imandadır ve iman hakikatları dairesinde bulunur. İstediğimiz her bir günah, kafamıza giren her bir şüphe, kalp ve ruhumuzda yaralar açar. Bir ki hakiki Müslümanız, aldanırız fakat aldatmayız. Bir hayat için yalana tenezzül etmeyiz. Kur'an kalplere kuvvet ve gıdadır, ruhlara şifadır. Gıdanın tekrarı kuvveti artırır. Ey alemi İslam, uyan, Kur'an'a sarıl. İslamiyet'e maddi ve manevi bütün varlığınla müteveccih ol. Ölümü düşünmeme kalbin paslı olmasından ileri gelir. Ölüm korkusu da yakinin azlığından. Pirenin midesini tanzim eden manzumeyi, şemsiyeyi de o tanzim etmiştir. Helal dairesi geniştir, keyfe kafi gelir. Harama girmeye hiç lüzum, hiç lüzum yoktur. Şimdiden görüyorum ki yakın bir zamanda ben kefenimi giydim, tabutuma bindim, dostlarımla veda eyledim. İslamiyet güneş gibidir, üflemekle söndürülmez. Gündüz gibidir, göz yummakla gece olmaz. Gözünü kapayan yalnız kendine gece yapar. Ümit var oğlunuz, şu istikbal inkılabı içinde en yüksek gür sada, İslam'ın sadası olacaktır. Bir adamı sultan yapmak, 10 neferi paşa yapmaktan ne kadar yüksek ise, bir adamın imanını kurtarmak, 10 adamı veli yapmaktan daha sevaptır. Vicdan kalp penceresinden bakar, akıl gözünü kapasa da vicdanın gözü daima açıktır.
Bana sen şuna bana niçin sataştın diyorlar. Farkında değilim. Karşımda müthiş bir yangın var. Alevleri göklere yükseliyor. İçinde evladım yanıyor. İmanım tutuşmuş yanıyor. O yangını söndürmeye, imanımı kurtarmaya koşuyorum. Yolda biri beni kösteklemek istemiş de ayağım ona çarpmış. Ne ehemmiyeti var? O müthiş yangın karşısında bu küçük hadise bir kıymet ifade eder mi? Dar düşünceler, dar görüşler. Ben Ömer Hançeri. Rabbim dualarınızı, niyetlerinizi ve o güzel dileklerinizi kabul buyursun inşallah. Dualarınızda ve o güzel niyetlerinizde olmak umuduyla en güzel dua bir dostun bir dostuna ettiği duadır. Sizler de o güzel dualarınızda bu garip dostunuzu unutmazsanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Sürçülisan ettiysek affola, yüreğinizden sevdalar, gönlünüzden umutlar ve iman hiç eksik olmasın. Her şey gönlünüzce olsun. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi, en önemlisi bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de lütfen kendi dostlarınızla paylaşırsanız bundan onur duyarım, şeref duyarım, saygılarımla.